Yuridune istiyorlar, en yutfi'u söndürmek istiyorlar, nurallahi Allah'ın nurunu bi efvahihim ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Ve ye'ballahu Allah izin vermeyecektir. İlla ancak şuna izin verecektir. En yutimme nurehu nurunu tamamlamaya velev kerihel kafirun kafirler istemese de, kafirlerin hoşuna gitmese bile. Huvellezî ki o ersele rasulehu Resulünü elçisini gönderdi bil huda kılavuz ile, hidayet ile ve dinil hakkı ve hak din ile liyuzhirahu onu zahir etmek için, üstün kılmak için aleddini dinin üzerine, nasıl din? Kullihi hepsini, bütün dinlere üstün kılmak için. Velev kerihel müşrikun müşriklerin hoşuna gitmese de. Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler inne kethiran minel ehbari ve ruhbani hahamlardan, Yahudi ve Hristiyan din adamlarından çoğu leyekulune elbette yerler emvalen nasi insanların mallarını bil batıli batıl olarak, batıl yolla yerler, haksız yere. Ve yasuddune ve uzaklaştırırlar an sebilillah Allah'ın yolundan uzaklaştırırlar, alıkorlar. Vellezine o kimseler ki yeknizune zehebe altını biriktirip vel fizzate ve gümüşü ve la yunfikuneha onları infak etmeyenler fi sebilillah Allah yolunda febeşşirhum onlara müjdele bi azabin elim acı bir azabı onlara müjdele. Yevme o gün ki yuhma kızdırılır aleyha onun üzerine fi nari ateşte cehennem cehennem ateşinde onun üzeri kızdırılır. Yani o altınlar cehennem ateşinde kızdırılır. Ateşe tutulup orada dağlanır.
Fetukva dağlanır, biha onunla cibahuhum onların alınları, cephe kelimesinin çoğulu oluyor. O da alın anlamında alınları ve cunubuhum yanları yani böğürleri ve zuhuruhum sırtları. Hâzâ bu ma keneztum biriktirdiğiniz şey li enfusikum nefsiniz için, kendiniz için biriktirdiğiniz hazinenizdir denir. Kenz hazine anlamına geliyor. Topluca altınların biriktirildiği, saklandığı yer anlamında. Fezûkû tadın mâ kuntum teknizûn biriktirdiklerinizi tadın denir. İnne iddete şuhuri şüphesiz, inne şüphesiz idde sayısı eşşuhuri ayların sayısı indallahi Allah katında İthna aşara şehren on iki aydır. Ay olarak on ikidir. Fi kitabillah Allah'ın kitabında, Allah'ın yazısında yevme halakas semavati vel arda gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısında, yani Allah bu şekilde takdir etmiştir anlamında. Minha ondan erbaatun dört tanesi hurumun haramdır. Haram aydır. Zalike işte bu eddinul kayyimu kayyim köklü dindir. Fela tazlimu zulmetmeyin fihinne o aylarda enfusekum kendinize, nefislerinize zulmetmeyin. Yani savaşmayın. Ve katilu ve savaşın el müşrikine müşriklerle kafeten topluca kema yukatilunekum sizinle savaştıkları gibi kafeten topluca topyekün sizinle savaştıkları gibi siz de onlarla savaşın. Ama haram ayları siz gözetin. O aylarda özellikle saldırmayın. Ama onlar saldırırlarsa bilin enne ki Allah'ı Allah me'al muttakin korunanlarla beraberdir.